Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Zula oynuyoruz. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar demiştim ki ne 15 like gelirse bir Zula videosu. Siz de attınız 2 günde. Allah razı olsun sizden. Ya beni çok mutlu ettiniz. Bir de 2 günde geldi. Ona çok mutlu oldum. İşte ne diyeyim. Ben aslında çok oynamayı bilmiyorum Zula'yı. Yani size bir sıkıntı olursa falan. İnternet mi kötü? Bakayım. Hayır. Çok değil de. Biraz kötü. Yok çok kötü. Ya yemedi ha. Ne bunun silah? P90. Mekatronik. En sevdiğim desen. Ölmüyor. Oha ya. Arkadaşlar ben çok iyi oynamayı bilmiyorum dediğim gibi. Arkadaşlar o videoya kaç like atmıştınız? 15 like attınız değil mi? 2 günde. Bu videoya da 15 like attıysanız o videoya, bu videoya da en az 25 bekliyorum. 25 çok değil. Şaka yapıyorum tabii ki. Ama bir şey olmaz. Şöyle kör edek. Ben de oldum. Ben iyi oynayamıyorum ya. Arkadaşlar 1000 abone olursam bu hesabı çekilişe vereceğim. Ne düşünün o güne kadar kaç şey olur. Hesap ne kadar iyi olur. Nasıl geldi bomba? O güne kadar siz de düşünün. Şu an 140'larda mıyım ne? Hey. Headshot attı. Pingim 1. Ping 1 olmasına rağmen şey çok düşük. Mehmetçikle mi oynayayım? Aynen. Mehmetçiğe bir de dün süngü çıkarttım. Göstereyim, cehennem süngü. Adam kar 98 ile iyi oynuyor ya. Ambulans sesi. Hadi bakayım evine. Allah! Korktum ya. Arkadaşlar böyle oynarsınız bir anda çıkar ya. 25 like'da dediğim gibi Deagle Challenge yapacağım. Yorumlara yazın kaç kişi öldürürüm falan Deagle'da. Bekliyorum yorumlarınızı.
Şöyle bir base baskını yapsam. Kör. Niye görünmüyorum? Allah arka. Bıçakladı. Karambite bak, artı 5. Bende de artı kaçtı? 4'tü. Birazdan arkadaşlar tanıtım da yaparım büyük ihtimal. Niye deseniz hani çekilişe vereceğim ya bu hesabı. Siste birileri var mı? Bismillah. Tövbe tövbe. Ben de bir kar 98 alayım. Yetişti. Birisini süngülesem var ya efsane olur diyecektim. En iyi hale devam edeyim şuna. Çünkü burada adam var ya. Smoke atmayayım. Şey atayım. İnşallah adam falan yoktur. Baksanıza sis nereden çıkmış. Aha. Kafadan. Lan adam nerede? Allah'ım ya. Daha 6 kişi. Süngü atmayı deneyecek. Dediğim gibi arkadaşlar ben iyi oynayamıyorum. İyi oynasam var ya yargı dağıtırım. Aha. Gel. Oy. Abi ne güzel süngü atacaktım ya. Ah, taarruz görevi de tamamlanmış. Gelin gelin. Avuğu alayım. En sevdiğim silah. Taarruzlardan. Çok iyi bir silah ama ya. Şimdi tanıtımda görürsünüz. Oyun bitti var ya. Bir kişi ölse oyun bitiyor. 99'lar. Şunu öldürmek. Bakın ben öleceğim ve bitecek. Aa ben ölmedim. Adamların silahlarına bakın ya. Biri P90 Vendetta, avuklar kuantumlu. Onlar bende olacak. Neyse işte. Kendi emeklerimizle gelişeceğiz.
Bu da arkadaşım arkadaşlar. Birazdan oynarım ondan. İşte dediğim gibi arkadaşlar. Sadece öylesine oynadım. Ama bir dahakilerinde arkadaşlar kesinlikle yazın ne istiyorsanız yorumlara. Paylaşımlarınızı da bekliyorum. Like'larınızı da bekliyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. İyi seyirler bu video için. Bay bay.